Merhaba, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şey yapıyoruz. Karnabahar. Bir tane büyük top karnabahar. Bunu temiz yıkadık, ayıkladık. Küçük küçük yaptık. Şimdi üç tane küçük soğan. Büyük, büyük soğansa bir tane soğan kullanabilirsiniz. Üç diş sarımsak. İşte bunları hazırladık. Bu da benim gülüm, nenesinin kuzusu. Ay çok güzelim ben. İşte şimdi devam ediyoruz yapmaya. Evet, soğanları, sarımsakları böyle piyazlık doğradım. Ben piyazlık doğradım, öyle seviyorum. Çünkü bandıra bandıra yemeği seviyorum. Ee, eskiden böyle kadınlar bandıra bandıra yediği zaman dedim aman eliyle yemeği yiyor. Şimdi ben de öyle seviyorum. Farklı bir şey. Bu şimdi böyle pembeleşmeye yavaş yavaş başlasın. Öte yandan bir tane orta boy havuç hazırlıyorum. Evet, havuçları da doğradık, kattık içerisine. Bunlar yavaş yavaş beraber, havuçlar da onlardan beraber kavrulsun, soğanlar pembeleşene kadar. Ee, bunu da bir tanecik de bızdığa ayırdım. Bakalım bızdık bunu yiyecek mi? Nasıl olacak? Bızdık, sana havuç getirdim. Bak, havuç getirdim sana. Ah, şuraya. <laughs> Dur bakayım takabilecek miyim? Annem, dur paşam. Dur benim güzel çocuğum. Ha. Evet. Bızdığa da havuç geldi. Evet. Bızdığın da havucu takıldı. Hadi bakalım ye havucunu sen de. Hadi. Bakalım yiyecek mi? <laughs> Lahana veriyorum. Lahanayı çok güzel yiyor. Dereotunu yedi. Lahanayı yiyor. Ee, bir yerlerden kuş otu bulabilirsem kuş otu da getireceğim. Havuç ye hadi bakalım. Havuç ye. Aşkım salatalık yiyor. Canımdır bu canım. Bızdık. Bızdık, uzun zamandır sen çıkmıyorsun piyasaya. Annem. Evet, böyle pembeleşmeye devam ediyor. İyice pembeleşsin soğan. Soğan ne kadar güzel kavrulursa, pembeleşirse o kadar güzel tat verir yemeğin içinde. Ee, böyle güzel kavurmazsan soğan tadı olmaz yemekte. Güzel kavuracağım. İyice pembeleşecek. Böyle mis gibi soğan kokusu gelmeye başlayacak. Sonra öbür malzemeleri ekleyeceğim. Şimdi az daha kavrulsun. Salçasını, baharatlarını ekleyeceğim. Evet, bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Domates salçası.
İyice kokusu çıkana kadar bunu da kavurmak lazım. Güzelce kokusu çıkana kadar kavrulacak. Bu arada altını kısalım. Baharatlarını ekleyeceğiz şimdi. Evet, şimdi bir tane de domates katacağım içerisine. Çok güzel pembeleşti domates. Salçanın da kokusu çıkıyor yavaş yavaş. Kısık ateşe aldım. Şimdi domatesini doğrayıp ekleyeceğim üzerine. Evet, domatesini de ekledik. Şimdi baharatlar geliyor. Domatesler karnabaharlarla beraber yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bu baharat kendi isteğinize göre olabilir mesela. Acılı seversiniz, acısız seversiniz. Pul biber, karabiber, biraz kekik katıyorum. Ee, isteğinize göre nane, maydanoz katabilirsiniz. O da güzel olur. Maydanoz da nane de güzel bir hoş aroma verir. Evet, şimdi kapağını kapattık. Domatesler azıcık yumuşasın. Sonra karnabaharları ekleyeceğim. Bunu fırında da yapabilirsiniz. Kapak terledi. <laughs> Sanki kirli gibi görünüyor. Evet, şimdi bütün baharatlar bayağı harmanlandı. Domatesler de yumuşadı, bayağı eridi. Şimdi karnabaharlarımı katayım üzerine. Bunun içinde isteğe göre mesela kıymalı yapabilirsiniz. Kıyma da ekleyebilirsiniz bunun içerisine. Evet, karnabaharları da ekledik. Evet, en kolay, en basit, pratik bir karnabahar pişirme. Tuzunu ekliyoruz. Tuzunu ekliyoruz. Şimdi üzerine az bir şey, şey koyacağız. Kaynamış su. Biraz kaynamış su ekleyeceğiz. Öyle kendi şeyinde, buharında güzelce pişecek. Kapağını kapatacağız. Kısık ateşte pişmeye devam edecek. O pişmeye devam ediyor.
Mis gibi kokular yayıldı. Lıkır lıkır sesi geliyor. Çok hoş. Çok şifalı, vitaminli. Karnabahar yemeği çok faydalı. Brokoli de öyle. Bunu brokoliyle karışık da yapabilirsiniz. Ee, yeşil beyaz. Bu görünüşü de çok güzel oluyor. Ee, süper bir lezzet oluyor birbirine karışınca. Bu hem kolay hem basit, çabucak yapabileceğiniz güzel bir yemek. Brokoliler daha solmadılar. Aman brokoli demişim, karnabahardır. Aklım brokoliye gitti. Bızdık, yedin mi hiç havuç? Bızdık. Havuç yedin mi? Bızdık havucu beğenmedi. Baktı bu nedir? Bak bak havuç verdim sana, niye yemiyorsun? Ay çok tatlı. Bak bir ye. Bir ye bızdık, bir ye bızdık, bir ye. Nenesinin kuşusu. Bir ye bak, bir ye bak. Bak bızdık, bak bızdık. Nenem nenem, aşkım. Bak havuç çok faydalı, vitaminli. Ye hadi bakalım. Nenesinin yeşili. Yeşilim, yeşilim. Yeşilim aman. Aşkım. Boncuk, bızdık. Havuç ye, havuç bak. Çok şifalı. Hadi bakalım ye. Salata yiyorsun, havuç yemiyorsun. Ah, bir tanecik yememiş bak. Bir şey bile vurmamış ha. Yaramaz seni. Yaramaz. Evet, yavaş yavaş iyice pişmeye başladı. Çok güzel olacak. Mis gibi. Oh, buram buram koktu. Size de gelmiştir kokusu. Canlarım benim. Kıymetli takipçilerim, güzel kızlarım. Bak lahana da nasıl yiyor. Karnabaharın şeyini, yaprağının sapından verdim. Azıcık da yaprağı var kenarda, nasıl yiyor. Bak bak, havucu yemedi, lahana yiyor. Diyeceksiniz yemek yaparken arasında bu bızdık muhabbeti nedir? E, bu da benimle beraber yemek yapıyor ablaları, teyzeleri, amcaları, abileri. Bu da nenesiyle beraber yemek yapıyor. Ben de yemek yapıyorum. Aynen. Neden ben olmayacağım yemeğin içinde? Yemeğin içinde değilim. Anneme yardım ediyorum. Aşkım.
Ben de yemek yapıyorum nenemle beraber. Kuzum o ağzını yesin nene. Evet, bu şimdi pişti. Evet arkadaşlar, ben böyle e, susuz yapıyorum. Siz isteğinize göre, hani damak tadınıza göre sulu da yapabilirsiniz. Evet, son hali. İşte servise hazır. Bunun üzerine e, kendi isteğinize bağlı sarımsaklı yoğurt dökebilirsiniz üzerine. Tereyağını salçayla iyice kızdırıp tereyağlı salçalı yağda gezdirebilirsiniz. Sarımsaklı yoğurdun üzerine mantı gibi çok güzel olur. Kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Evet. Hepimize afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.